Herkese merhabalar. Bugün Sampa Otomotiv İnsan Kaynakları adına Kariyer.net Kariyer Günleri fuarına katılım sağlıyoruz. Ben Tuğba, işe alım uzmanı olarak Sampa Otomotiv'de çalışıyorum. Ve bugün de size hem Sampa Otomotiv'i tanıtıp hem de işe alım süreçlerimiz hakkında bilgilendirme sağlıyor olacağım. Daha sonrasında da sizin sorularınız olursa da onları yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle biraz firmamızı birlikte tanıyalım. E, Sampa Otomotiv e, ağırlıklı olarak e, Samsun e, lokasyonunda yer almaktadır. E, Samsun'da e, on bir fabrikamız, yerleşkemiz bulunmakta ve e, yüz elli bin metrekarelik bir alanda e, bir kampüs halinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, yüz altmış ülkeye ihracat yapan ihracat ağırlıklı bir firmayız ve ağır vasıta yedek parçalar, e, ağır vasıta ticari araçlar için yedek parça üretimi gerçekleştiriyoruz. Bununla birlikte de birçok ülkede faaliyet alanlarımızda devam ediyor. Biraz Sampa'nın geçmişinden bugününe eğer bakacak olursak aslında bin dokuz yüz ellilere dayanan bir geçmişimiz var. Ancak ilk yedek parça üretimimiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başladı ve Sampa Otomotiv'in kuruluşu da bin dokuz yüz doksan dörtte Tarık Altuncu ve Tayfun Altuncu tarafından gerçekleşti. Ee, ve kendi markasını da ilk defa bin dokuz yüz doksan altı yılında e, üretimini sağladı. E, buradaki cetveli siz de görebiliyorsunuz ekranımızda şu an. doksan sekiz yılında ilk ihracat, e, globaldeki açılımımız ise Almanya'yla iki bin üç yılında başladı. E, peşinden de e, I S O sertifikalarımız, Ar Ge merkezimizin e, iki bin on üç yılında tescillenmesi, daha sonrasında aftermarket liderliği e, gibi e, süreçlerimiz var. E, en önemli sertifikasyonlarımızdan birisi ise Ford e, Q bir e, sertifikamız. Bu sertifikayı almakla birlikte orijinal ürün üretimi e, kategorisinde de standartlaştırmayı gerçekleştirmiş olduk ve Ford'a e, bu anlamda orijinal ürün üretimini gerçekleştirdik. Ve ilerleyen yıllarda da iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin sıralamalarında da ilk bin firmada yüz onuncu sıraya kadar yükselme sağladık.
Ee, biraz buradaki görselde e, fabrikamızın e, kurulum alanını görüyorsunuz. yüz elli bin metrekarelik bir alandan bahsettik. E, buradaki on bir entegre fabrikamız var. Aynı zamanda mevcuttaki kariyer e, günleri standımızda da e, fabrika içerisindeki üretim alanlarımızı, ürünlerimizi görmek için o videomuzu seyretmenizi mutlaka tavsiye ederiz. Yine sosyal medya hesaplarımız ve internet sitemizde de bu detaylı bilgileri daha sonrasından erişim sağlayabilirsiniz. Biraz Ar-Ge merkezimizden size bahsetmek istiyoruz. Çok gururlandığımız Karadeniz'in en büyük Ar-Ge merkezi ve Türkiye'nin de ilk iki yüz Ar-Ge merkezi arasına girmiş bir Ar-Ge'miz var. Burada iki yüzden fazla mühendis çalışanımız var. Çok ciddi, güzel laboratuvar çalışmaları, proje çalışmaları, teknoloji geliştirme, ileri ürün geliştirme alanında farklı farklı çalışmalarımız var ve bu çalışmalarımızı uluslararası platformlarda da ne güzel ki, ne gururlu ki ödüllendiriliyoruz. Yakın zamanda Automechanika Fuarı'nda bir ödül aldık. Bu yönde de eğer akademik anlamda ya da ürün geliştirme, laboratuvar alanlarında çalışmak isteyen genç mühendisler için de çok güzel bir akademi öğrenim alanı da sunuyoruz aynı zamanda. Şimdi size bir video gösterimi sağlamak istiyorum. Bu videoda bizim on beş ülke ve ofiste olan depolarımızı görüyor olacaksınız. Evet.
Teşekkürler. Şimdi e, biraz da firmamızı tanıdıktan sonra e, bizim işe alım süreçlerimiz e, nasıl ilerliyor onlardan bahsetmek istiyorum. Hem mavi yaka hem beyaz yaka olmak üzere farklı şekillerde iş alım süreçlerimiz belli bir standart içerisinde devam ediyor. Bugün ben size beyaz yaka iş alım süreçlerimizden bahsedeceğim. Ekranda görmüş olduğunuz yıllara göre çalışan sayısı hem mavi yaka hem beyaz yaka çalışan sayımızı toplamda göstermektedir. iki bin yirmi iki yılı güncel durumdan eğer bahsedecek olursak da yedi yüz yedi yüz elli civarında beyaz yaka çalışanımız bulunmaktadır. Peki ağırlıklı olarak hangi alanlardan beyaz yaka çalışanlarımız vardır? Hangi alanlardan biz istihdam sağlıyoruz? Ağırlıklı olarak mühendislik fakültelerinden mezun ve alanında tecrübeli kişiler. Çünkü üretim yapan bir firmayız ve bu üretim içerisinde de makine mühendisi, mekatronik, otomotiv, kimya, endüstri, metalürji, malzeme gibi mühendislik alanlarından aynı zamanda da üniversitelerin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, istatistik, ekonometri gibi sosyal bilim alanlarından da mezun olan kişiler aramıza katılım sağlayabiliyor. Peki üniversiteden mezun oldunuz. Bir sonraki aşamada ne yapacaksınız? Özgeçmişinizi de hazırladınız. Öncelikle güncel ilanlarınızı kontrol etmeniz gerekiyor. Bu anlamda Kariyer nokta net platformunu aktif olarak kullanmaktayız. Kariyer nokta net'e ek olmak üzere de LinkedIn üzerinden de ilan paylaşımlarımızı, duyurularımızı gerçekleştiriyoruz. E, Paylaşımlarımızı yaptıktan sonra e, gelen başvurular doğrultusunda ya da bazen ilansız da kendi havuzumuzdan e, oluşmuş, gel-, gelmiş olan başvurulardan da e, aday arayışlarımızı, değerlendirmelerimize başlıyoruz ve potansiyel adaylarımızı belir-, belirliyoruz e, her pozisyon e, bazında. Uzun listelerimizi oluşturduktan sonra e, sizinle ilk temasımız telefon üzerinden oluyor. Ve telefon üzerinden kısa bir tanışma, sizin ilginizi, alakanızı öğrendikten sonra size e, online ya da yüz yüze e, mülakata davet ediyoruz. E, bu mülakatlarımız yetkinlik e, bazlı mülakatlar oluyor. Yani yetkinlik bazlı mülakatlarda sadece sizin e, tecrübeleriniz değil, hem sizi tanımak, hem e, bizim kültürümüzü, Sampa Otomotiv'i tanıtmak, e, karşılıklı olarak ne kadar birbirimize uyum sağlayabiliriz, nasıl e, güzel bir e, hani yeni bir cevher buradan çıkar. Bunun arayışı içerisindeyiz. E, o yüzden sadece hani tecrübe ya da yeni mezun olmuş kişilerin benim tecrübem yok, ben nasıl e, kendimi ön plana çıkaracağım diye düşünüyorlarsa eğer e, bu anlamda e, lütfen kendinizi kötü hissetmeyin. E, biraz önce bahsettim, biz ihracat yapan bir firmayız ağırlıklı olarak bu yüzde doksan üç oranlarında. E, dolayısıyla da e, yurt dışı çok fazla e, çalışmalarımız oluyor. Biraz önce görmüş olduğunuz videoda yine e, iştiraklerimizin e, depolarını, ofislerini gördünüz. Bu iştiraklerde de e, çalışan e, o ülkelerdeki lokal kişiler var. Dolayısıyla bizim e, çalışan profilimiz daha çok kültürlü bir profil ortaya çıkarıyor. E, dolayısıyla da onlarla çalışabilmek, e, birlikte işlerin yürütülebilmesi için İngilizce dili olmazsa olmazımız e, haline geliyor. E, buradaki değerlendirme süreçlerimiz de e, hem sözlü mülakatlar sırasında hem de e, yazılı olarak e, size test uygulamasıyla e, seviye belirleme süreçlerimizi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda e, İngilizcenin yanında e, farklı diller de e, İspanyolca, Fransızca, Almanca gibi diller de yine e, bizim çalışma alanlarımızda yer alıyor. Bu alan, anlamda da ihtiyaçlarımız oluşuyor. Peki insan kaynaklarıyla e, görüşmeyi gerçekleştirdiğiniz bir iş alım uzmanıyla. Bundan sonraki aşama ise e, bölümlerimizdeki şeflerimize ve yöneticilerimizle olan e, görüşmelere evriliyor. E, bu görüşmeler e, biraz daha sizin teknik yönünüz e, tarafındaki yetkinliklerinizi belirleme, tecrübelerinizi anlama, e, bizim pozisyon bazında, bölüm bazında yapmış olduğumuz çalışmaları spesifik olarak size aktarmak amaçlı yapılan e, çalışmalardır. Aynı zamanda e, birebir çalışacağınız yöneticileri, şeflerinizi e, tanıyabilmeniz için de bir fırsattır. E, bu mülakatlar e, her ne kadar sözlü olsa da aynı zamanda içerisinde vaka çalışmaları, teknik bilgi sınavları, buradaki becerilerinizi ölçebilmek adına ya da bakış açılarınızı öğrenebilmek adına da yapmış olduğumuz sınavlar var. E, bir sonraki aşamada da yine kişilik envanter testleri, genel yetenek testleri gibi e, test uygulamalarımız da var. Bunları da size yine online platform üzerinden aktarıp onların sonuçlarıyla birlikte e, toplu bir değerlendirme yapıyoruz. E, bu aşamaların e, olumlu olan her bir aday daha sonrasında e, referans kontrol e, sürecine geçiyor. Bunun da olumlu olması halinde de e, biz size teklifimizi iletiyoruz. Sizin de kabul etmeniz halinde iş alım e, sürecimiz tamamlanmış ve işbaşı e, sürecine geçiş yapabiliyorsunuz. Olabildiğince şeffaf e, bir şekilde e, bu süreci iletiyoruz e, ve adaylarımızı da e, sürekli iletişim halinde kalarak süreç hakkında bilgilendirme gerçekleştiriyoruz. E, hızlı bir e, büyüme sağlayan bir firmayız. Grafikte gördüğünüz üzere iki bin on yediden iki bin yirmi ikiye kadar e, ciddi bir istihdam e, artışıyla büyümemizi gerçekleştiriyoruz ve burada e, en önemli nokta da yeni mezun istihdamı bizim için. Çünkü inanıyoruz ki hem sektöründe hem de yıllarca sektöre emek vermiş profesyonellerle birlikte e, yeni mezun e, taze bilgilerin heyecanlı birleşimiyle e, çok güzel bir çalışma ortaya çıkıyor ve karşılıklı öğrenme, sürekli gelişimde e, devam ediyor ve bu bizim için oldukça önemli. Peki yeni mezun e, mühendislerimizden, e, çalışma arkadaşlarımızdan bahsettik ancak e, bir de stajyer e, alım süreçlerimiz var. Burada hem lise hem üniversite olmak üzere aslında ikiye ayrılıyor. E, ancak bugün size üniversite e, stajyer alım süreçlerimizden e, bahsediyor olacağım. E, burada uzun dönem ve kısa dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, uzun dönemimiz hem güz döneminde hem bahar döneminde var. Kısa dönem ise sadece yaz döneminde e, alım yaptığımız süreçlerimiz oluyor ve bu e, stajyer alımlarımızla ilgili başvurularımız da yine e, Kariyer nokta net üzerinden e, ilanlarımızla gerçekleştiriyoruz. Hatta şu anda da e, Kariyer nokta net üzerinde bir stajyer ilanımız mevcut. Eğer e, aramızda staj yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa e, hemen e, başvurabilirler. Aralık ayı sonuna kadar e, ilanımız aktif kalacak. Peki ne zaman e, başvuru yapabilirsiniz? E, güz dönemleri için her yılın Eylül ayında, bahar dönemi için Aralık ayında, yaz dönemi için de Nisan ve Mayıs aylarında Kariyer nokta net üzerinden biz ilanlarımızı yayınlıyor olacağız. Buradan takip etmeniz yeterli. Daha sonrasındaki e, süreci de zaten ilan içerisinde bütün detaylar paylaşılıyor. İstenilen belgeler size iletiliyor. E, sonrasında da e, hem sizin üniversitenizin hem de bizim bünyemizdeki uygunluğa göre bölüm dağılımlarınız ve e, staj başlangıç süreleriniz belirleniyor. E, sadece lisans olarak da düşünmeyin lütfen. Meslek yüksekokullarının da e, staj programları e, var ve onları e, staj programları da buna dahildir. E, o yüzden üniversite ve meslek yüksekokulu olarak slaytta gördüğünüz üzere e, alım yaptığımız alanları e, belirlemiş oluyoruz. E, en son iki bin yirmi iki Aralık ayına kadarki toplam üniversite e, stajyer sayımız ise üç yüze ulaştı. E, bu da bizim için oldukça e, gurur verici çünkü e, aldığımız geri bildirimler doğrultusunda da e, çok aktif, verimli e, bir staj süreci geçirdiklerini arkadaşlarımız iletiyor. Umarım sizleri de yakın zamanda aramızda görüyor oluruz. Peki iş alımları gerçekleştirdik. Ee, ilk, belki ilk iş deneyimimiz Sampa'da olacak. Nasıl olacak noktasında da e, iki bin yirmi bir yılında çok taze kurulmuş Sampa Akademi üzerinden hem oryantasyon süreçlerinizi hem de e, kişisel gelişim süreçlerinizi e, destek Burada hem sınıf eğitimlerimiz var hem de online eğitimlerimiz var. Burada beyaz yaka, mavi yaka olmak üzere bölümlerin çalışma alanlarının gerekliliklerine göre eğitimler belirleniyor ve bu eğitimler doğrultusunda da bir çizelge oluşuyor. Bu çizelgenin içerisinde siz de size atanan eğitimleri alıp eğitim ve gelişim sürecinizi devam ettirebiliyorsunuz. Buradaki akademi içerisindeki programlarımız oryantasyon, çalışan gelişim, yönetici gelişim, teknik ve mesleki çalışan gelişim programları ve kişisel gelişim programları olmak üzere de farklı kategorilerde devam etmektedir. Burada da oldukça faydalı güzel eğitimlerimiz bulunmakta. E, aynı zamanda çok e, yeni bir e, akademi olduğumuzdan bahsettim. E, iki yıllık bir geçmişi var ve bu iki yıl içerisinde e, iki bin yirmi bir yılında çalışan başı e, eğitim saati e, yirmi nokta bir iken iki bin yirmi iki yılında yirmi nokta üçe kadar çıkartabildik. Kısa sürede de güzel e, bir büyüme gerçekleştirdik. E, çok kısa olarak size Samsun'dan da bahsetmek istiyorum. E, belki şehir dışından çok fazla katılımcımız vardır. Evet, biz Sampa Otomotiv'de çalışmak istiyoruz ama Sampa'da e, ve Samsun'da yaşam nasıldır noktasında e, Samsun e, sahile kıyı şeridi olan e, çok güzel e, bir şehir. Hem e, doğayı seviyorsanız doğa yürüyüşleri, kamp alanları, paraşüt e, etkinlikleri, kayak e, gibi alanlar olmak üzere e, bir sahil şeridi üzerinde yürüyüşlerinizi, bisiklet sürmeyi seviyorsanız, e, eğlence seviyorsanız, e, yeme içmeyi seviyorsanız da farklı farklı e, restoranlar içeren bir şehir. E, aynı zamanda e, şehrimizde e, kültür sanat da oldukça desteklenmekte ve bu anlamda da e, güzel aktiviteler hem devlet opera, hem devlet tiyatrosu, hem de özel tiyatrolar, konserler, festivaller de e, gerçekleşmekte. E, çok yakın zamanda e, Teknofest e, Samsun'da gerçekleşti ve biz de e, ana sponsor olarak e, çok güzel bir katkı ve katılım sağladık. Evet, şimdilik e, bizim slaytımızla ilgili, sunumumuzla ilgili anlatacaklarımız e, bu kadar. E, sizin sorularınızı alabiliriz. Onun üzerinden soru cevap devam edebiliriz kalan süremizde. Evet, gelen e, bir soru, staj alım süreçlerinde adaylarda nelere dikkat ediyorsunuz? E, staj alım süreçlerimizde e, zorunlu staj olması önemli. E, zorunlu değilse de e, staj süreçlerinde e, okulunuzun sigortanızı karşılaması önemli. E, konaklamayı e, yine sizin çözümlemeniz gerekiyor eğer Samsun'da değilseniz. Ee, onun dışında ne kadar istekli, öğrenmeye açık olduğunuz e, bizler için önemli. E, İngilizce güzel bir e, etken olabilir. E, çünkü e, özellikle son sınıf stajyerlerimiz e, burada güzel bir uyum e, kazandıktan sonra istihdamını gerçekleştirdiğimiz, aramıza katılan, profesyonel hayatına bizimle birlikte başlayan çok fazla stajyerimiz de bulunmakta. E, diğer soruya geçiyorum. Daha çok hangi bölümler ağırlıklı alım yapılıyor? E, üretim fabrikası olduğumuz için ağırlıklı olarak e, makine mühendisi, endüstri mühendisi, e, kimya, metalurji malzeme, otomotiv, mekatronik e, gibi mühendislik alanlarından çok fazla alım e, gerçekleştiriyoruz. E, bunların yanında yine işletme, iktisat, istatistik, ekonometri e, gibi bölümlerden, lisans bölümlerinden mezun olan kişiler de e, aramızda yer almaktadır. Sampa'da çalışmanın size neler kattığını düşünüyorsunuz? E, Sampa'da çalışmak bana neler katıyor? E, öncelikle e, global bir e, firma olmak bana global bir çalışma, küresel bir çalışma kültürünü öğretiyor. Çünkü e, farklı farklı ülkelerden farklı farklı kişilerle çalışma şansını elde ediyorum. E, daha sonrasında e, hem üretimi hem de e, ofis tarafında, destek tarafındaki e, süreçleri gözlemleme şansı öğreniyorum. E, ve sürekli gelişime çok önem verdiğimiz için, kendime de çok önem verdiğim için e, bu fırsatı her adımda, e, her saniyesinde gerçekten Sampa içerisinde hissediyorsunuz. Bunda da büyüyen ve gelişen bir firma olmamızın çok büyük bir etkisi var. E, staj dönemlerinde hibrit ya da uzaktan modelleriniz bulunuyor mu? Maalesef e, burada olmanız gerekiyor. Aynı zamanda İstanbul'da da bizim e, ofisimiz var. Hem Ataşehir hem Beylikdüzü hem de e, Boğaziçi Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkların içerisinde ofislerimiz var ve bu lokasyonlarda da değerlendirebiliriz. E, yeni bir çalışan için ilk altı ay içerisinde başarı beklentileriniz nelerdir? Çok güzel bir soru. E, ilk altı ay oldukça önemli ve biz de bu sürece çok önem veriyoruz. E, bu süreçte iki ay ve beşinci ay geri bildirim e, süreçlerimiz var. Burada bağlı olduğunuz yöneticiniz e, sizi değerlendiriyor. Bu ilk iki ay için öncelikle siz ne kadar isteklisiniz, ne kadar öğrenmek istiyorsunuz, e, ne kadar işinize odaklısınız, e, bunlar değerlendiriliyor. Daha sonrasında da gelişim süreçleriniz gözlemlenerek ihtiyacınız olan sizin belli alanlarda kendinizi öğrenmeniz gereken noktalar varsa da eğitimle bunları destekliyoruz. Önemli olan aslında bu altı aylık süreci yeni mezunlar için konuşuyorum. Ne kadar öğrenmek istediğiniz ve istekli olduğunuz bizim için önemli.
Adayın hangi okuldan mezun olduğu mu sizin için daha önemli yoksa deneyimi mi? E, bir de sizin kariyer hayatı, hayatınıza yön vermek için doğru şirket mi yoksa doğru lider mi daha belirleyici olur? E, hangi okuldan mezun olduğunuz e, aslında çok önemli değil. E, özellikle günümüzde dijitalleşmenin de bize getirileriyle birlikte çok fazla eğitim olanakları e, karşımıza çıkıyor. E, bu anlamda kendimizi geliştirebileceğimiz farklı farklı fırsatlar var. Her şeyden önce e, kişinin ne kadar e, gelişime açık olduğu ve istekli olduğu önemlidir. Bu doğrultuda da kendisini e, belki üniversite döneminde sosyal anlamda da sadece teknik anlamda lütfen düşünmeyin. Kişisel gelişiminiz için de neler yaptığınız bizim için oldukça önemli. E, doğru lider olduğuna ben çok inanıyorum. E, tabii ki de bununla birlikte şirketin e, hedefleri de e, paralelde aynı şekilde ilerlemesi e, gerekir diye düşünüyoruz. E, bu yüzden de e, liderlik, iletişim bilinci, e, ekip olma bilinci noktalarında da e, farklı farklı eğitimler e, vererek de bu süreci biz destekliyoruz. Bir sonraki soru, kimya mühendisiyim. Staj dönemi sonrası iş fırsatlarınız hangi departmanlarda oluyor? Ar Ge ağırlıklı mı? E, kimya mühendisleri evet Ar Ge e, alanında çalışma fırsatları yakalayabilirler. E, ancak bunun dışında üretim alanlarında da e, hem üretim tarafında hem üretim planlama gibi e, süreçlerde yer alabilirler. Ancak e, sadece bu şekilde kendinizi e, limitleme, limitlemeniz de doğru olmayabilir. Çünkü E, satış analiz, fiyat analiz, satın alma e, gibi süreçler, destek süreçlerinde de eğer ilginiz varsa ya da satış temsilciliği gibi süreçlerde de ilgiliyseniz ve kendinizi bu alanlarda geliştirmek istiyorsanız da e, bu pozisyonlarda da biz değerlendirmeye açığız. Bakalım gözümden kaçan başka bir soru var mı? Bana gelen bir soru var. İlk işimde şöyle bir an yaşamıştım ve unutamadım dediğiniz bir deneyiminiz var mı? Biz gençlere ilham olacağını düşünüyorum. Teşekkürler. İlk iş yerim İstanbul'daydı. Samsun'da ben üniversiteyi okudum ve İstanbul'da çalışmak için gitmiştim. Çok şanslıydım ki çok değerli sektörün tecrübeli kişilerle birlikte çalıştım. Ancak e, orada en tecrübesiz kişi bendim ve hep onlara yetişmek için kendimi zorluyormuşum gibi hissederdim. E, ve burada aslında onlardan ne kadar çok öğrenmem e, gereken şeyler olduğunu fark edip kendimi frenlediğim e, zamanları e, şu an hatırladım. Belki ilham ol- olma noktasında e, her zaman her e, durumdan ne öğrenebilirim? İyi de olsa kötü de olsa e, ben bundan e, keseme ne koyabilirim bakış açısıyla ilk zamanlarınızı geçirmeniz sizin için oldukça fayda sağlayacaktır. E, ve bu hızlı gelişim, e, iş hayatına adapte olan e, olma süreçlerinizi de hızlandıracaktır. E, direkt olarak bir anı olarak gelmedi aklıma ama o dönemki e, sürecim aklıma geldi sizlerle empati yapabilmek için bunu paylaşabilirim. E, deneyim ve kişisel gelişim olarak hangi yolu izlemeyi tavsiye edersiniz? E, öncelikle iş hayatına başlamadan ya da başladıktan sonra da ya da üniversite döneminizi daha çok kendinizi e, tanımaya yönelik e, geçirmenizi tavsiye ederim. Bunlar için de e, sosyal sorumluluk projeleri olabilir, gönüllülük, e, staj deneyimleri, olabildiğince farklı alanlarda e, online eğitimler, kurslar, e, bunlara katılmanızı tavsiye ederim. Bu, her bir deneyim, her bir alan çünkü sizin kendinizi keşfetmenizi, e, neyden mutlu olacağınızı e, size e, gösterici unsurlar olacaklardır ve siz e, içinizden geçenin ne olduğunu daha iyi anladığınız zamansa iş hayatınızda da e, bu motivasyonla daha mutlu bir şekilde e, çalışma hayatınızı sürdürebilirsiniz. Öncelikle ben kimim e, sorusuna olabildiğince güzel bir cevap bulmaya çalışmanızı size tavsiye ederim. Bakalım başka gözümüzden kaçan sorular var mı? Sosyal ve diğer etkinlikler hak ve haklar hakkında bilgi verebilir misiniz? E, bu lokasyon lokasyon değişkenlik gösterebiliyor. E, Samsun lokasyonumuz için e, servis ve yemekhane e, haklarımız var. Aynı zamanda burada anlaşmalı olduğumuz e, spor salonları, restoranlar, kuaförler, hastaneler e, gibi yerlerden özel indirimlerimiz var. E, bir Sampalı, Sampa çalışanı olmak Samsun'da çok güzel e, fırsatlar doğurabiliyor size. Ee, yine İstanbul lokasyonumuzda da e, yol yardımı e, ve yemek kartı uygulamamız e, bulunmaktadır. Eğer e, dil yeterliliğinizi e, bizim belirlemiş olduğumuz e, sınavlardan e, yetkinliğinizi gösterir bir belge getirdiğinizde ise e, dil tazminatı uygulamamız var ve dil tazminatımız da e, oldukça e, motive edici ve güzel bir uygulamamızdır.
E, bakalım başka sorularımız. Staj döneminde yan hak uygulamamız bulunmakta mıdır? E, staj döneminde de yine servis, e, yemek ve ücret uygulamamız bulunmaktadır. Evet, son sorumuzda e, insan kaynakları alanında çalışmak isteyen bir öğrenci olarak staj fırsatınız bulunuyor mu? Evet, insan kaynakları e, departmanımızda da stajyer alımımız oluyor. Eğer zorunlu stajınız e, varsa lütfen şu an Kariyer nokta net'te yer alan ilanımıza e, başvurunuzu gerçekleştiriniz. Çok teşekkür ediyorum. Bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Eğer bizimle iletişime geçmek ve detaylı bilgi almak isterseniz de hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de işe alım et sampa nokta com adresinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ve bu güzel fırsat için de Kariyer nokta net'e teşekkür ediyoruz.